Herkese merhaba. Bugün Human in Nature İngilizce'de sorular çözeceğiz. Hadi bakalım, başlayalım. Stephanie is a great student and he studies his school subject on time. Diyor ki Stephanie is great, yani çok başarılı bir öğrenci ve bütün ödevlerini zamanında yapar. Ne zaman? Bak, sıklık getireceğiz. Ne hiç yapmaz. Çok ara ara sıra yani ne e, nadiren. Seldom. Bu da az demek aslında. Always, her zaman yapar yani. Her zaman o her zaman bütün e, okul ödevlerini zamanında bitirir. Tabii ki her zaman olacak. Şimdi ben e, İstanbul'da yaşıyorum. Benim kardeşim de Kars'ta yaşıyormuş. Bu yüzden bir e, ne kadar ne sıklıkla görüşebiliyoruz? Genellikle her zaman. E, often, usually, hardly ever. Çok nadir, çok nadiren, çok çok nadiren. Yani arkadaşlar, siz uzakta olan bir e, kardeşinizle her sabah e, her zaman genellikle görüşür müsünüz? Tabii görüşemezsiniz. Her zaman git gel nasıl yapacaksınız? Çok uzak e, şeyler. Always. Always diyor. Çünkü bak arasına o kadar ya, tam birbirinden tersler yani. Her zaman gidemezsiniz. Always. Tabii ki hayır. Often. Bazen. Ya bazen den biraz yüksek aslında often. Hardly ever. Neredeyse hiç. Yani nadiren. Usually genellikle. Tabii ki de D diyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. Jessie is a chatty girl. E, Jessie konuşmayı seven bir kız. She can't talk. Hayır. Neden? Seviyor. Niye can't? Be able to, can't to, able to. Ee, ne gelebilir buraya? Tabii ki can. Can abi. Can. She can talk for a long time diyor. There are a lot of buildings in Istanbul. İstanbul'da o kadar fazla e, evler var ki diyor. Ve sonra some of the houses are full. Ve bir olay olmuş arkadaşlar ve bu olay sonrasında bütün evler suya dönmüş. Sizce bu hangi doğal afettir arkadaşlar? Şimdi avalanche ne demek? Çığ. Çığ sonrasında arkadaşlar bütün evler su dolar mı? Hayır. Earthquake, deprem. Deprem sonrasında evler su mu dolar? Hayır. Drought, kuraklık. Zaten en ters bunlar yani. Kuraklıkla e, full water. Ne alaka? Bunu da eledik. Volcanic eruption, volkan patlamaları. Tabii ki de volkan patlaması sonrasında su olmaz ama çok ağır ve şiddetli yağmurlar sonrasında evlerin içindeki bütün evlerin yani içindeki e, evler su alır diyoruz. If a large amount on snow falan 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 diyor, bak iyi izle. Çok büyük kar e, küresi dağdan aşağıya doğru yuvarlanıyor. Bu hangi olaydır? Volkan mı? Tsunami mi? E, kuraklık mı? E, rüzgar mı? Şiddetli rüzgar mı? Hayır. Çığdır abi. Çığ abi bu. Büyük kar, karın e, dağlardan düşmesi arkadaşlar nedir? E, çığdır.
Bıdı bıdı is a huge and powerful wave after an uh, earthquake. Bu çok e, yani deprem sonrasında arkadaşlar çok güçlü bir e, şeymiş. Ne olabilir? E, rüzgar mı? Hayır. Avalanche mi? Hayır. Tsunami mi? Hayır. Drought mu? Hayır. Volcanic eruption. Evet. Volcanic eruption diyoruz arkadaşlar burada. Şimdi buna göre soruları cevaplayacağız. Bu resme bakın bak. E, diyor ki e, resme baktığınızda hangi doğal afet olduğunu görüyorsunuz bunun. Şimdi bu nedir? Biz ne deriz buna arkadaşlar? Günlük hayatta böyle bir şey olduğuna sel deriz. Seli arayacağız o zaman. Drought, kuraklık, hayır. Volkan patlamaları, hayır. Landslide. Landslide heyelan, hayır. Avalanche, e, çığ, hayır. Flood, flood seldir arkadaşlar. Flood seldir. Cevabımız E. When we see natural disaster like in, ne zaman biz bu resmi e, yani bu doğal afeti ne zaman biz e, görürüz? No, bir olay oluyormuş. Onun sonrasında görüyormuşuz. Şimdi genelde sel nasıl olur? Çok şiddetli, bakın şiddetli yağmur veya boru patlamaları ama genellikle ne? Şiddetli yağmur. Burada biz şiddetli yağmur arayacağız. Volkan patlamaları, hayır. Çok küçük e, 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 yağmur. Çok küçük yağmur. Hayır. E, bakın violent e, earth surface. Tabii ki de değil. Ne? Heavy rain. Çok ağır e, yağmur. Tabii ki de cevabımız bu. Bu da çığ anlatıyor arkadaşlar. Buradaki olay çığ aslında. E, cevabımızı hemen D bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın. E, ne zaman genellikle e, şey kalkar? E, get up. Hangi saat kaçta Austin usually get up? E, saat kaç diyor. O zaman biz burada saat arayacağız. Bakın, Austin is a doctor. O bir doktor ve e, hasta insanlara bakıyor. E, bakıcılık yapıyor. Yani bakıcılık yani bakıyor. Ve genellikle gets up altı. E, altıda uyanıyor. O he gets up at six. He get up late he falan falan ama bize önemli olan şu D şıkkı D. E, tabii ki de e, bu olacak arkadaşlar cevabımız. Şimdi why he is driving to work today? Neden o e, drive yani araba sürüyor work today? Çünkü bakın, today he is late, it is uh, half past six and he is still in bed. He usually goes to work by bus, but today he is driving to work. He arrives at work every moment falan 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 diyor. Uh, he is still driving falan e, diyor arkadaşlar. Yani buradan biz ne çıkarabiliriz? Neden e, o e, sabahleyin sürüyor araba? Neden otobüste gitmiyor da e, Şeyle gidiyor, e, arabayla. Çünkü o e, neden gider bir insan arkadaşlar? Çünkü e, çok erken mi? E, çok geç mi? E, ya da ne diyebiliriz bu arkadaşlar? Tabii ki de because he is late today diyebiliriz. Does he watch T V in evenings diyor. O hiç e, televizyon izler mi? Bakın. Ha, şurada. He is looking after his patients. It is half past seven. Uh, now Austin is watching T V. He usually watches T V. Yani e, ne de cevap verebiliriz? Yes, he does. How often does get up at six? Ge, e, ne, ne sıklıkla e, altıda kalkar? Genellikle altıda kalkar. E, zaten demişti. Evet e, arkadaşlar, çok güzel bir ders oldu. Dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Evet, hoşçakalın ve bay bay.